Merhaba arkadaşlar. Şimdi kağıttan ses bombası nasıl yapılır onu göstereceğim size. Zaman kaybetmeden hemen başlayalım isterseniz. İlk başta böyle hani vurduğu zaman ses çıkarıyor. İlk başta kağıdı böyle katlıyoruz. Yani bak şurada uçtan böyle katlıyoruz. Sonra diğer tarafı da aynı şekilde. Sonra diğer tarafı da aynı şekilde tekrar. Bak, dikkatli olun. Tam burası ucuca gelsin. Sonra geldi. Şöyle. Sonra gel şu şekli yaptıktan sonra böyle yapıp şöyle katlayın. Yani birkaç kere deneyin. İlk başta olmayacak ama sonradan olacak. Bir göstereceğim size. Şöyle yapacağız. Tamam oldu. Şöyle yapacağız. Bak şuradan böyle yapacağız. Anlatabildiysem. Sonra böyle katladık. Bitti. Şöyle yapacağız. Bir bakalım, göstereceğim size ne kadar ses çıktığını. Bir dakika, bozuldu. Heh. Şimdi böyle yapıyoruz. Birazcık şöyle katlıyoruz. Bir dakika, bir deneyelim. Bakalım ne kadar ses çıkacak. Olmuyor ama bak böyle ses çıkıyor. İsterseniz yapabilirsiniz. Hadi görüşürüz.